Mersi. Ay Melih abla. Gün sırası sana geldiğinde bizi burada ağırla ha?
Ah deli kız. Hiç burada gün yapılır mı yavrum?
Abla bak ne yaparız biliyor musun? Şu köşe var ya, işte orada otururuz. Sen de gelininle bize hizmet edersin.
Siz de maşallah hiç gecikmiyorsunuz yani. Hemen dedikoduyu çevirmeye başladınız bakıyorum.
Ama birbirlerine çok yakışıyorlar. Tüm mahallenin ağzında. Ee, ben bir mutfağa bakayım.
Ay canım. Ya utandırdınız kızımı.
Ama abla siz de artık bir adını koyun ya. Çok güzel.
Haklısın yavrucuğum da zamane gençleri de malum. İşlerine kimseyi karıştırmak istemiyorlar. Bir yerde de haklı sayılırlar. Yani önce şu restoranın işlerini bir oturtmaları lazım tabii.
İnşallah abla.
Kızım nerede? Nerede benim kızım?
Tövbe tövbe.
Ne kızı ya? Bir dakika, ne oluyor ya?
Sinan denen o aşçı parçası kızımı, Pelin'imizi kaçırmış.
Bana bakın hanımefendi. Bu ne biçim konuşma? Aşçı parçası falan.
Pardon da siz kim oluyorsunuz?
Edebinizi takınmazsanız gereğini yapacak olan kişiyim ben. Sinan'ın annesiyim.
Kızım nerede? Çabuk çıkartın kızımı ortaya.
Aa, efendi! Biz ne bilelim senin kızını canım? Nedir bu böyle destursuz içeri dalmalar? Bağırtı cayırtı bir kızılca kıyamet. Kimi korkutuyorsun?
Oğlun kızımızı kaçırmış. Usul erken mi öğretiyorsun şimdi bize?
Kim kaçırmış?
Sinan anne Sinan. Bunların kızını kaçırmış.
Hamile miymiş peki kız?
Ay.
Ne diyor bu? Sakin.
Anne yeni kaçırmış. Daha fazlasını bilmiyoruz ama kaçırdığına göre demek ki öncesi var.
Öncesinde çocuk mu aldırmışlar? Ay,
Ay ben fena oluyorum.
Ya sağırdır, duymaz mı? Uydurur.
Ama Melih abla, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Süheyla bak bir şey biliyor da benden gizliyorsan.
Rıza, sen beni galiba vaktimden önce gönderiyorsun öbür tarafa.
Kızlar, Pelin sizden hiçbir şey gizlemez.
Ay yok öyle bir şey Rıza amca ya, Allah Allah. Yani Pelin çocukları sever ki aldırmaz.
Ah. Doğuruyor muymuş? Ay gözünüz aydın. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Aa yeter ama ya. Yok öyle bir şey, saçma sapan konuşmayın Allah aşkına.
Sen de adam olaydın da konuşturmayaydın. Derhal bulacağız kızımı. Dağıl ortama.
Emrin olur başkanım.
Bunu da gezdirdi gezdirdi ortada bıraktı Sinan. Ah şimdi alanı da çıkmaz artık.
Bana bak kız, sustur şu ananı. Vallahi cinlerim tepemde, hırsımı sizden almayayım.
Tatil gününde de yordum seni. Bu sefer ben kullanayım.
E sen de yorgunsun. Kullanabilecek misin?
Merak etme. Ayrıca kestirme biliyorum.
Biliyor musun buraları?
Hı. Bir bisiklet grubumuz vardı bizim. Onlarla bir kere gelmiştik.
E niye korktun o zaman kurt falan deyince?
E uludu.
Köpek de o Pelin. Barınak var burada. Onun sesi gelmiştir. E burada kurdun ne işi var?
Ya çok kötüsün.
Girmeseydik keşke bu yola.
Ya şey ya burası eski yola bağlanıyor. En az bir saat kazanacağız bak gör.
Yani yağmur falan yağdı. Yolda kalmayalım diye dedim.
Ay ya biliyorum diyorum bu yolları. Aa, ya sen güvenmiyor musun bana? Ya çok özür dilerim Sinan.
Harika. Gerçekten harika. Her seferinde bunu yapmayı nasıl beceriyorsun?
Ee, nasıl kurtaracağız arabayı?
Çekicinin gelmesi lazım. Başka türlü çok zor.
Şey ileride bir köy var tamam mı? O köye gelmeden bir tane benzinci var. Oraya gidersek.
Senin tek sorunun ne biliyor musun? Çok inatçısın. Arabayı kilitlemeyi unutma.
Sinan! Sinan beni bekle. Sinan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.